Merhaba arkadaşlar, ben Cankat. Bugün size nasıl Lego'dan bir yazıcı yapılır bunu göstereceğim. Şimdi hadi başlayalım. Bir tane 2'ye 4'lü alıyoruz. Pardon, iki tane 2'ye 4'lü. İki tane şunlardan. Bakın şöyle. İki tane şunlardan. Ve şundan 1'e 4'lüden 4 adet olmalı. Bir tane şu. Bakın şöyle. Bir tane şundan. Pardon. Babam geldi de. 1, 2 adet. 2 adet şundan. Ve bir tane beyaz şundan. Üstü olmayan. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar 1 2'ye 4'lümüzü alıyoruz. Şunlardan şurasını takıyoruz. İkisini de aynı yerine takıyoruz. Tamam. Altına 1'e 4'lümüzü şöyle olmalı. Şöyle bir şey görünmeli. Oradan arkadaşlar şunu alıyoruz. Şuraya takıyoruz. Oradan arkadaşlar geriye kalan 3 taneyi de şöyle, yani pardon ben şöyle yapmayı istedim. Şöyle üçünü de o taktığımız yerin arkasına şöylece koyuyoruz. Yani şöyle bir şey olması lazım. Oradan şunu da takalım. Şu beyazımızı alıyoruz, takıyoruz. Şöyle bir şey. Oradan şunu şöyle takıyoruz. Şunları şöyle olmalı. Ve en sonunda da tepesine şunu koyuyoruz. İşte yazıcımız hazır. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.